Geldiler. Efe işim var anneciğim, getirme onu. Kal, kalın orada siz beraber. Şu çamaşırları toplayayım. Bütün oyuncakları ıslattılar. Bakayım pandanın ayakları kurumuş mu? Kurumuş. Nerede oyuncaklar? Hepsi burada. Bak gene geldiler. Efe gelmeyin diyorum.
İşim de geldi.
Efe gelmeyin, yürü bak, git git kardeşine gitmek istiyor. Yürü. Efe götür kardeşini. Şunları alayım ben. Birinciyi kurtardık. Sen dur bakalım. İkinciyi kurtaralım. Oo, ikinci çok büyük. Ayı çıkmıyor. Köpüş çıktı. Köpüş de kurtardık. Sıra üçüncüde. Eyvah eyvah. Bu biraz sıkışmış. Ne yapacağız? Ay. Evet, bunu da kurtardık. Sen de geç bakalım ayıcık. Seni de kurtardım. Sıra Baron'da. Baron gel buraya. Evet, birincini kurtardım. İkinci baron, seni de kurtardım. Tamam, hepiniz kurudunuz artık odalarınıza. Efe, size dedim ki çok çikolata yediniz. Bugün çikolata yok. Duydunuz mu beni?
Duydum.
Çikolata yok. Şimdi işlerimi halledeceğim. Çabuk salona gidiyorsunuz. Çabuk yürü. Götür kardeşini. Çabuk çabuk çabuk.
Sen merak etme kardeşim, ben bu işi başaracağım. Ve burada da değilmiş, çikolataları alayım bari. Hmm, acaba hangisini seçsem? Hepsi çok güzel. Bir şunu alayım, bir de şunu alayım. Bir de şunu alayım. Kardeşime ne lazım acaba? Bir de sütlacımızı da alayım kardeşim. Hemen ses geliyor, hemen kaçma. Neler getirdim? Bizim kardeşim bunlar. Bunu anneme gösterme.
Burayı kapatayım. Mutfak. Hii, mutfak niye açık böyle? Efe? Efe! Hii, dolabı da açmış. Efe! Of Efe of! Çikolatalarımı aldınız. Efe diyorum. Hii, aa, kardeşinin elinde. Aa, ver bakayım bunları. Ay! Emmen gizli çikolata falan almak yok. Beni duydun mu? Vallahi sizinkinizi de çok kötü cezalandırırım. Efe, Efe buraya gel. Efe buraya gel, çikolatayı ver. Efe sana diyorum. Efe bakayım. Efe buraya gel. Efe buraya Dedim. Efe diyorum sana. Anneciğim. Anneciğim bu kadar çikolata dişlerini çürütecek. Bak ama nasıl yiyorsun? Allah'ım gelin buraya, kaçmayın diyorum size. İkisi de kaçıyor. Sen de kaçıyorsun demek yaramaz. Efe nereye saklan? Efe buraya gel. Efe. <laughs> Ya ne yapacağım ben sizinle ya? Efe bir anlaşma yapalım mı? Ver bakalım çikolatayı. Kapağını kapat. Kapat kapağını. Efe daha yeme. İn aşağıya. Ver bakayım çikolatayı. Gizli gizli çikolata yediğin için sana ceza veriyorum. Anlaşma değil Efe.
Bu, bu da yiyor.
Ona da ceza veriyorum. Bütün abur cubur dolabının hepsini kaldıracağım. Size bir daha çikolata yok Efe. Duydun mu beni? Üzülmenin hiçbir faydası yok Efe. Bu yaptığın suç. Sen de yürü git. Yürü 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 sen de. Ne kadar ayıp ya, her yerden. Her yerden abur cubur topluyorum. Hepsini gidip dolaba koyayım. Sizinle sonra görüşeceğim beyefendi. Duydunuz mu beni? Abinle de seninle de sonra görüşeceğim. Şunları bir kaldırayım. Şunları bir dolaba koyalım. Hepsi burada dursun. Buradasın demek. Efe, bundan sonra benden habersiz abur cuburlara dokunursan bir daha asla sana abur cubur vermem. Anlaştık mı? Yaptığının hata olduğunun farkındasın değil mi? Kapat orayı. Gizli gizli bir daha asla yemiyorsun. Anlaştık mı Efe? Sana güvenebilir miyim? Söz mü? Tamam hadi. Odan çok güzel olmuş bu arada. Odanın yeni şekline bayıldım. Güzel olmuş anneciğim. Hadi ben gideyim işlerime bakayım. O dolaba bir daha böyle yaparsanız babaya söylerim, kilit takar bak. Kilit takar, kilidin şifresini de açamazsın.
Canım kesin.
Açarsın. Ben şimdi babayı arıyorum Efe.
Tamam anne tamam yap.
Efendim?
Tamam yap.
İyi tamam hadi bakalım. Kim ebe? Rüya mı? Efe mi? Efe.
Rüya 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 rüya.
Efe ebe değil mi? Daha demin Rüya ebeydi. Şimdi sen ebe olacaksın.
Hayır rüya.
Anneciğim daha demin Rüya ebeydi. Şimdi sen Rüya saklanacak.
Hayır. O
Ya daha demin sendin ama. Say bakalım, Rüya gitti saklanmaya. Say burada. Say.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Ona kadar.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
dokuz, on.
Ten.
Önüm arkam sağ solum sobe. Saklanmayan ebe.
Nerede bakalım? Burada mı? Yok.
Orası
Nerede? Yürü bakalım. Burada mı? Burada da yok. Nerede?
Kesin.
Orada mı?
Burası aynı oda zaten.
Yok.
Tamam.
Burada mı? Burada da yok. Gel. Burada yok. Kesin yukarıda.
Burada. Burada, burada, burada.
Nerede?
Burada.
Aa, Efe. Ama Rüya uyumuş Efe. Rüya. Oyun oynuyorduk teyzeciğim. Kalk. Aa, koşun koşun hadi. Ebeleyen kazanır. Ebeleyen aşağıya aşağıya. Aşağıya ebeleyen kazanır. Ebeleyen kazanır. Koşun koşun koşun. Efe bekle, Rüya'yı da bekle Efe. Koş Rüya, koş koş koş.
Bakayım gel, atlet değiştireceğiz.
Yürü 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 yürü.
Efe, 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 Efe,
Aa, Rüya kaybetti mi?
Efe de
Tüh, kaybettin Rüya. Uyuya niye kaldın merdivenlerde sen? Uykun mu gelmişti çok? Ama orada uyunur mu Rüya? <laughs>
Şimdi sana çiçekle dalacağım. Sana bunu da dalacağım. Gel buraya.
Nasıl? Allah kaç Rüya kaç. Kaç, seni yakalayacak.
Ona dalmayacağım. Şunlara.
Ne yapıyorsun annem?
Arka
Harika Panda'yı mı? Roblox mu izliyorsun yine Efe? Anneciğim Roblox izleye izleye bilmiyorum. Roblox'un herhalde kaşifi olacaksın. Kardeşinin ateşi düştü mü? Bakalım anne. Bakayım. Ay, biraz ateşi düşmüş. Ay anneciğim. Dikkat et annem, tamam mı? İstediğin bir şey var mı benden? Nereye gidiyorsun? Efe. Efe.
Benim bebeğim nerede?
Ne annem?
Süper.
Hüper mi? Bilmiyorum ki, elindeydi en son. Nerede o bilmiyorum. Nereye koydu? Bakalım. Emir'in burada. Şey, yok burada yok.
Ben de bunu buldum.
Sen de o Roblox'u mu buldun?
Roblox.
Nereye koymuş?
Bir tane daha buldum.
Ah orada da mı?
Bir tane daha buldum.
Efe nerede? Yastıkların altına falan. Burada yok. Orada yok.
Ben geliyorum.
Tamam. Nerede olabilir ki? Şurada. Ay bir sürü de ilacı var Emir'in. Burada da yok. Efe buldun mu? Efe çok karanlık bura. Neredesin? Buldun mu? Orada mı anneciğim? Emir'in yatağında değil. Aa, Efe en son Emir'e vermedin mi? İçeride içeride. Dur bakayım. Neredeydi? En son Emir'in elindeydi. Emir'in elindeydi. Burada yok. Ah. Emir annem saklamış buraya. Efe gel bak nerede saklamış Emir.
Buldum. Bir şey daha buldum.
Dur bakalım. Roblox'unu mu buldun? Al anneciğim. Saklamış anneciğim.
Bunları satmayacağım.
Yapmayacağım burada.
Tamam anne. Afiyet olsun annem. <laughs> Aç hadi artık iç bari. Güzel mi tadı? Birazcık fazla. Yavaş iç biraz. Çok hızlı içiyorsun. Efe çok hızlı içiyorsun Efe. Sen Spiderman mi olacaksın yoksa şimdi? He? Emin misin? Bittiğinde bana bir Spider hareketi göstermen lazım o zaman. Bakalım. Bitmedi mi hala? Bence daha var içinde. Çek onu annem, çek böyle.
Sen bırak.
Tamam ben bırakıyorum peki. Emir de orada uyuyor. Annem horluyor Emir. Emir horluyorsun anneciğim. Bitti mi? Güçlendin mi dersin? Gerçekten güçlendin. Oo, hadi bakalım. Efe takla attın. <laughs> Aferin sana Efe. Spider-Man duruşu mu o? Evet. Efe gerçekten bak. A da at elinle tam olsun bununla. Bak evet tam oldun. <laughs>